Selam Ayşe.
Selam. Ben Sinem.
Ne haber Murat?
Standart. Senden? İyi. İş güç uğraşıyorum işte.
Çeviriyi ne yaptın?
Başka işim vardı, onunla uğraştım.
Neyle uğraştın?
Ya işim vardı, gelme benim.
Alo. Selam abi, ne haber? Hı. Abi zaten gelince seninle kapı konuşacak. Yok abi, daha ev kapının son halini falan görmedi. Abi şimdi geldi adam. Yine.
Gönder gelsin.
Abi bağlıyorum ben.
Alo.
Ne haber? Kapağı gördün mü?
Ha, ellerine sağlık.
Eyvallah.
Ya şu fotoğrafı biraz ufaltıp biraz sağa mı kaydıralım? Hı, ne dersin? Ya hafta yetiştirirsen sıkıntı olmaz. Tamam, hadi. Hadi.
Ne haber abi? Başlayayım mı? Nikki'ye geldi çeviriden. Bahçeki sordu. Cortázar'a iki koli iade var abi. Bu ay ödeme zor çıkar ama bir de kira var. Arrivederci.
Ben de senin.
Viskiler geldi mi?
Geldi abi geldi.
Var mı enteresan bir şey? Yani?
Çoğu koleksiyoncunun böyle bir şeyin varlığından haberi yok. Plak tamam ama böyle bir kapak kimsede yok.
Çok güzel. Bakabilir miyim?
Hayır, bakamazsın.
Neden bakamam? Baksam ne olur, benden kıymetli mi?
Adın neydi senin?
Hande, unuttun mu? Ne var akşam?
Akşam yayından sonra bana gel.
Amir. Hadi.
Hadi.
Öf. Eski sevgilimi hatırladım ya.
Hangisini?
Ya işte onu hatırlayamadım. Hiç birisinin sana sahip olduğunu düşündüğün oluyor mu? Ya da bir şeyin.
Evet, evet fark ettim bunu. Her fark ettiğimde de gitmek istedim. Bazı insanlar aile kurmaya önem verirler. Yani buna değer verirler. Bazıları ise başka bir takım şeylere değer verirler. Bunlara değer verirken niye değer verdiğini düşünmez birey. Toplumun içinde erimiş olan birey. Yani toplum koleje girmeyi bir değer olarak sunduğu için artık o kişiliğini yok sayma halidir. Koleje girmek için yarışır. Üniversiteye girmek için yarışır. İyi bir işe girmek için yarışır. Güzel bir kadınla evlenmek için yarışır. Devamlı bir yarış ve kazanma zorunluluğu.
Aslında kazanmak nedir ki? En büyük zaferi kazandığında bir Antonius olduğunu düşün. Paris'e geldiğini ve o takın altında olduğunu ve bütün insanların senin altında olduğunu düşün. Ve gücün en üstünde olduğunu. Yalnız kaldığın o anda ne oldu be? Şimdi ne olacak diyorsan kaybedensin sen. Hı? Kaybetmişsin.
Yani o anda en büyük zaferin içinde kaybetmişsin.
Peki bunun farkında olmak, e, yaşlı bir Kızılderili'nin dediği gibi, hayatın bize sunamadıklarını mı sunar? Yani yoksa bir radyo dinleyicisinin dediği gibi sanat, yani diğer tüm şeyler gibi seks için midir? Yaşlı bir Kızılderili ne kadar yanılabilir?
Bazen yanılabilir.
Bazen susar.
Bazen konuşmak ister.
Bazen dinlemek ister.
Bazen yalnız kalmak ister.
Bazen arkadaş ister.
Bazen gitmek ister.
Gider bazen.
Bazen gidemez.
Bazen hiç gidememekten korkar. Bazıları sonsuz neşeye doğar.
Bazıları sonsuz gece.
Bazen ölürsün.
Bazen ölemezsin. Bazen bütün koşullar uygunken bile ölemezsin.
Bazen kendinden uzaklaşmak ister insan.
Bazen gidersin, sırf dönebilmek için.
Bazen ağlarsın bayağı.
Bazen ağlayamıyorsun baya baya. Bazen içiyorsun. Bazen çok ama çok fazla içmek istiyorsun da. Bazen sen zaten içmeye gidiyorsun. Bazen Acıbadem'den bir taksiye biniyorsun, Kadıköy diyorsun. Bazen yüzüne bile bakmıyor.
Bazen bir kadın geliyor. Oturuyor karşına ve ağlıyor.
Kadınlar hep ağlıyor.
Bazen bir kadın sana en çok korktuğum şey bir kadının gözyaşıdır diyor. Kendi adına. Eğer çok sevdiysen diyor, eğer çok sevdiysen. Oysa bilmiyor ki sevmek de bir ana ait.
Her şeyin başı su.
Felsefenin de.
Alo, iyi geceler.
Merhaba sayın dinleyen. Sizinle yatmış mıydık?
Anlamadım.
Teknik olarak kadın mısınız?
<laughs> Evet, ya, biyolojik olarak da tabii.
İlk açılışınız ne zaman yapıldı?
Ne açılışı?
Açılış, açılış yani ilk pompa, la pompa, il pompino, le pompier.
Hmm, hmm, daha yapılmadı.
Ee, o zaman sizinle birkaç yıl sonra konuşacağız.
Neden?
Çünkü bu akşam yirminci yüzyılın en popüler pozisyonlarını oylayacağız.
Hmm.
Aramak isteyenler için numaramız iki yüz on iki iki yüz yetmiş iki on altmış beş. Kent F M Kaybedenler Kulübü burası.
Amma çok şey yapmışsın anne.
E ne bileyim, uzun zamandan beri gelmedin.
Yoğunum o yüzden.
E sen çocukluğundan beri yoğunsun zaten. <laughs> Verdiğim kitapları okudun mu?
Okudum. Sen benimkileri okudun mu?
Okudum. Hem de hemen. Hangisini beğendin en çok?
Ölüler.
Neden bu kelimeler bana hep sıkıcı ve soğuk geliyor? Acaba senin adın olabilecek kadar zarif bir kelime olmadığı için mi?
Sen en çok hangisini beğendin?
Sheltering Sky.
İnsanın ruhu vücudunun en bitkin parçası. Ne zaman öleceğimizi bilmediğimiz için hayat sonu olmayan bir yolmuş gibi geliyor bize.
Fındıklı yaptım bu sefer.
Sağ ol.
Barda işler nasıl?
Fena değil.
Program?
O da idare eder.
Radyodan para alabiliyor musunuz?
Hayır.
Ne yapacaksın peki?
Var aklımda bir şeyler.
Takviye ister misin biraz?
Gerek yok anne, merak etme.
Geçen akşam dinledim biraz.
Niye böyle bir şey yaptın kendine?
Bilmem. Hoşuma gitti. Kızlar alınmıyor mu siz öyle konuşunca?
Bilmem.
Gel.
Savin grubun reklam teklifi.
Heh, tamam sağ ol.
Bu haftanın yayın akışı Aslı Hanım. Dün gece Kaybedenler Kulübü'nü dinlediniz mi?
Hayır, neden?
Şikayet telefonları gelmiş.
O sekiz on manyak her programı şikayet ediyor zaten.
Bu sefer biraz daha fazla. üç yüz seksen beş tane şikayet gelmiş.
Kaç dedin?
üç yüz seksen beş hatlar kilitlenmiş.
Ne olmuş?
Yayında bir bayan dinleyene yatma teklif etmişler. Sonra da yirminci yüzyılın en popüler seks pozisyonlarını oylamışlar.
Of. Tamam, ben hallederim.
Peki.
Ha Buket.
Efendim?
Hangi pozisyon birinci olmuş?